Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi oynuyoruz. E, daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. on beş çerez topla, tamam toplarım. Ben bunu arkadaşlar e, kanala oynamadan e, tabletteyken oynayıp açmadan önce yıllar önce oynuyordum ama uzun zaman olmuş. Ay. Arkadaşlar bu biraz Subway Surfers oyunundan türetilmiş gibi. Chloe ama iyi de orada Chloe yerine Zoe olması gerekiyordu arkadaşlar. Size söyleyeyim. Şöyle e, size söyleyeyim e, çünkü Uğur Böceği mucizeyi Chloe'den almıştı. Siz de biliyorsunuzdur. Dur yani çünkü Chloe yüzünden öbür kahramanların kimlikleri ortaya çıktı. Çünkü aslında belki Chloe'nin böyle davranmasının nedeni bu ne ay arkadaşlar belki Chloe'nin böyle kötü davranmasının nedeni vardır. Hani bilemeyiz yani. Size söyleyeyim. Bu tür videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer e, videolarım sizi sıkıyor mu? Sıkmıyorsa sıkıyorsa dislike atın, umurumda değil. Yorumlara yazın. Dislike atın. Yani size söyleyeyim çünkü e, şey sizin için ne videolar yapabilirim. Ay. Neyse. Hmm. Arkadaşlar ben e, bir şeye kararlıysam ona kararlı bir insan olarak geçene kadar asla vazgeçmem yani size söyleyeyim. El sallıyor bize. Çok saçma bir şey. Biraz da Subway Surfers oyunundan türetilmiş bir oyun değil mi? Yorumlara yazın. Sanki bana Subway, bu oyunu Subway Surfers oyunundan çalmışlar gibi oluyor.
Heh. Bu oyun iyi. Bu iyi oldu arkadaşlar. Ee, ha portal bu iyi. Arkadaşlar yakında bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Ay. Yakında bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Yani gideyim, bıktım ya. Ne yapacağız? on beş şerefsiz yine mi ya? Baktı sıfır. Okula geri dönüş. Ha arkadaşlar bir de bunun e, yiyecek şeyleri seçtiğimiz şeye göre değişiyor. Ay. Nasıl bir şey yapabiliyorum ya? Aa. <laughs> Arkadaşlar kız yürüye yürüye gidiyor. <laughs> Çok saçma bir şey. Hayatımda saçma bir şey görmedim. Arkadaşlar bu videoyu kısa da yapmayacağım, uzun da yapmayacağım. Ay. Şu elektrikli şeyler biraz sorun arkadaşlar. Okul. Arkadaşlar okul size ne anlatıyor? Ee, onu yorumlara yazın. Yazın. Ee, şimdi en sevdiğiniz oyun neyse, bu oyunu seviyorsanız yorumlara yazın. Ay, yorumu beğenmeyi unutmayın. Ay. Arkadaşlar karakter biraz hızlandı. Arkadaşlar biraz zorlanıyorum.
Aha. Kalp daha bul, kelebek daha buldum. Aha geçmişim. yirmi engelin altına. Cesur horoz. Var. Aa, bence bunu kaldırsalarmış diyecektim de neyse arkadaşlar. Çünkü ki biliyorsunuz ki artık ee, Arı mucizesinin sahibi e, Vesperia, size söyleyeyim. Bu e, arkadaşlar Alya'nın Uğur Böceği hali, yani bilmeyenleriniz için anlatayım dedim. Bu Alex'in yetişkin formu, e, yani bilmeyenleriniz için anlatacağım. O yüzden söyleyeyim. yirmi engelin altından kay. Mehmet burada çatı katında olması çok garip değil mi? Yani garipse yorumlara yazın. Yani arkadaşlar niye uzun zamandır video atmıyorum diye soracak olursanız benim e, internet şeyimde sıkıntı vardı. E, internet şeyimde sıkıntı vardı. O yüzden video atamıyordum. Size söyleyeyim. Şimdi e, ne tür videolar çekmemi isterseniz yorumlara da yazın. Arkadaşlar şimdi e, şimdi ne tür videolar çekmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.